Merhaba sevgili dostlar, ben Sibel Tahtakıran. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Haziran ayını konuşacağız. Haziran 2025 astrolojik olarak yılın en güçlü ve en belirleyici aylarından biri. Çünkü Jüpiter 9 Haziran'da Yengeç Burcu'na geçerek 12 yılda bir gelen büyük fırsatların kapısını bizlere aralıyor olacak. Bu geçiş duygusal güvenlik, aile, yuva, geçmişle böyle barışma, içsel huzur konularında aslında dev bir büyüme sürecini başlatıyor bizler için ve ay içerisinde Satürn ve Neptün kavuşumu var ve bu iki gezegen Koç burcunun ilk derecelerinde birleşmeye hazırlanıyor ve bu hayallerinizi zaten gerçek kılmak için uzun vadeli bir yapı kurma potansiyelini de beraberinde getiriyor. Şimdi bu kavuşum rüyalarımızla böyle sorumluluklarımızı aslında buluşturan, gerçeklerle hayalleri böyle dengelememizi isteyen 34 yıllık nadir bir göksel buluşma diyebilirim. Ve ayın sonunda yaşanacak Jüpiter destekli şahane bir Yengeç burcunda bir yeni ayımız olacak. Yeni bir hayat sayfasını açmak isteyenler için muazzam bir başlangıç enerjisi taşıyor. Sizi bilmem ama ben bu ayı gerçekten çok sevdim. Hepimize güzellikler getirmesini diliyorum. Şimdi hemen hızlıca Haziran ayının böyle göksel enerjilerine geçiyoruz. Sevgili Yay burcu, 2025 Haziran ayı gökyüzü size hem maddi hem de manevi anlamda büyük dönüşümler ve fırsatlar vaat ediyor. Bu ayın en önemli gökyüzü olayı 9 Haziran'da burcunuzun yönetici gezegeni olan Jüpiter'in artık Yengeç burcuna geçmesi olacak. Jüpiter burada yücelmiş konumda olacak. Yani en güçlü ve en olumlu etkileri burada gösterecek ve bu geçiş sizin doğum haritanızda 8. ev aktive ediyor olacak. Ortak paralar, miraslar, yatırımlar, krediler, sigortalar, vergi konuları, hatta psikolojik dönüşüm alanı. Bu yıl dış kaynaklı böyle gelirlerde aslında bir büyüme, yatırımlarda bir şans, eşinizin ya da iş ortağınızın gelirlerinde bir artış gibi temalar ön planda olabilir. Büyük bir miras, önemli bir tazminat ya da belki beklenmedik bir maddi kaynakla karşılaşabilirsiniz sevgili yaylar. Aynı zamanda bu süreç derin bağlar kurma, duygusal paylaşımlarda güçlenme, hatta terapi, astroloji gibi içsel çalışmalarda aslında fayda sağlama zamanı, ruhsal olarak bir nevi şifalanma, korkularla yüzleşme ve özgürleşme enerjisi oldukça güçlü diyelim. Ancak bu dönemde dikkat etmeniz gereken bir konu da Jüpiter'in her şeyi büyütme eğilimi. Eğer korkularınız ya da güvensizlikleriniz varsa, özellikle parasal ya da duygusal kayıplarla ilgili endişeleriniz varsa bunlar da büyüyebilir. Ortaklıklarda duygusal manipülasyonlara açık hale gelebilirsiniz. O yüzden bu süreçte hem psikolojik farkındalığınızı arttırmak hem de finansal konularda gerçekten gerçekçi olmak çok önemli.
Haziran ortasında Jüpiter Koç burcundaki Satürn ve ardından da Neptün'le stresli açılar yapacak. Bu özellikle 9 Haziran sonrası bu 2 haftalık süreçte maddi konularda biraz kısıtlamalar ya da belki belirsizlikler yaratabilir sizin için. Bir kredi başvurusu gecikebilir, bir yatırım planı istediğiniz gibi ilerlemeyebilir. Fakat işte bu süreci geçici bir durum olarak bilin. Jüpiter bu açılardan uzaklaştığında finansal akış tekrar rahatlayacaktır. Bu ayın bir diğer önemli vurgusu ise ilişkilerde Güneş ayın ilk 3 haftasında sizin karşıt burcunuzda İkizler Burcu'nda olacak ve sizin haritanızda 7. evi yani evlilik, ilişkiler ve ortaklıklar alanını şöyle bir aydınlatacak. Bu dönemde önemli bir ilişki kararı alabilirsiniz. Evlenebilirsiniz, iş ortaklığı kurabilirsiniz ya da bir sözleşmeye imza atmak için gelişmeler yaşayabilirsiniz. Ayın 20'sinden itibaren Güneş de Jüpiter'le birlikte Yengeç Burcu'na geçiyor ve odak artık tamamen 8. ev konularına, yani ortak değerler, finansal meseleler ve duygusal derinliğe kayıyor olacak. Başka önemli enerji kaynağı ise Mars olacak. 17 Haziran'a kadar Aslan Burcu'nda, yani sizin 9. evinizde hareket ediyor. Bu da akademik çalışmalar, yurt dışı bağlantıları, hatta hukuki süreçler ve yayıncılık gibi konularda sizi motive ediyor olacak. Seyahat etmek, yeni şeyler öğrenmek, fikirlerinizi aslında geniş kitlelere paylaşmak için oldukça verimli bir dönem. 17 Haziran'dan sonra Mars artık Başak Burcu'na geçiyor ve sizin kariyer evinizi aydınlatıyor olacak. İş hayatınızda liderlik, yeni görevler üstlenme ya da iş değişimi gündeme gelebilir sevgili yaylar. Tabii ki Jüpiter'in de desteğiyle bu iş değişikliği finansal olarak da oldukça kazançlı olabilir. Venüs 5 Haziran'la 4 Temmuz arasında Boğa burcunda olacak ve bu süreçte sizin 6. evinizi, yani günlük yaşam, iş ortamı, sağlık konularını etkiliyor olacak. İş yerinizde böyle daha uyumlu ilişkiler kurabilirsiniz. Yeni bir iş arkadaşı ya da çalışanla daha bir verimlilik ve birliktelik yaşayabilirsiniz. Yine aynı zamanda sağlığınıza da tabii daha fazla özen göstermeniz gerekiyor. Estetik ya da fiziksel iyileşmeler için adımlar atabileceğiniz süreç, spor yapmak, beslenme düzeninizi değiştirmek gibi hedefleriniz varsa bu dönem gerçekten oldukça destekleyici. Ay sonunda Jüpiter'in yücelmiş haliyle 8. evinizde olması sayesinde büyük maddi kazanımlar, ruhsal farkındalıklar, hatta hayatınızı böyle kökten dönüştürecek deneyimler mümkün. Bu ay hem dış dünyada kazanım hem de iç dünyada şifa bulma fırsatı elinizde sevgili yaylar. Kendinize yatırım yapın, cesaretinizi toplayın ve evrenin size sunduğu bu büyüme enerjisine en doğru şekilde lütfen değerlendirin ve gezegen enerjilerini de yönetebileceğiniz bir ay olmasını tüm kalbimle temenni ediyorum. Tekrar bir başka videoda.